Şimdi hocam buradan bu ayetlerden ve daha birçok ayetten elde ettiğimiz bir başka veri de sizin az evvel dediniz ya, e, Kur'an'da ayırma, ayrılma manasına gelen başka kelimeler de var. İşte e, faraka var, e, kata'a belki e, söylenebilir. E, bunlardan nasıl bir farkı var diye baktığımızda da bu okuduğunuz ayetler ve daha birçok ayet aslında ipuçları veriyor. Yani şöyle söyleyebiliriz herhalde kısaca. E, bu kelimenin kastettiği ayırma ya da ayrılma, e, ayrılması için oluşturulmuş, zaten oradan ayrılabilecek yapıda, doğal olarak ayrılması gereken yapıda olan bir e, ayırma. Mesela kata'yı örnek alalım ya da faraka'yı örnek alalım. Bunlar yapısını bozarak, mesela kata'da keserek, e, parçalayarak e, ayırma mevcut. Faraka'da e, zorla, cebirle e, ayrılmaması gereken iki şeyi birbirine ayırma anlamında Kur'an'da bu kelimeler kullanılıyor. Oysa fasale e, ayrıldığı zaman kimsenin yadırgamadığı bir ayrılma. Mesela işte kervanın e, yer, bir yerden ayrılması ya da orduların şehirden ayrılıp e, gitmesi. Bunlar zaten olması gereken, beklenen şeyler. Yine bunu görebileceğimiz bir başka kullanımı ki geçtiği üç ayetin üçünde de aynı şekilde ve aynı manada kullanılıyor. Fısal kelimesi var. Yani bebeğin sütten kesilmesi, annesinden süt bakımından ayrılması manasında kullanılıyor.
Hatta burada müfale kalıbı sebebiyle her ikisinin de birbirinden karşılıklı ayrılması anlamında.
Müfale kalıbı, evet. Evet, karşılıklı olarak. Evet, yani çünkü çocuk artık e, süt emecek çağı geçtiği için annesini bırakıyor, ayrılıyor. Annesinin artık e, belli bir seviyeye geldiği için çocuk veya sütü kesildiği için onu bırakıyor. Dolayısıyla burada her ikisinin de karşılıklı ayrışması, e, ayrılışması belki diyebiliriz söz konusu. Ama bu da yine doğal, e, ayrılmanın zorla, cebren veya işte yapısını bozarak değil de aslında beklenen bir ayrılma olduğunu gösteren ifadeler.